Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak tarçın ağacı hakkında konuşacağız. Tarçın ağacı nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Defnegiller familyasına aittir. Yaprak dökmez, aromatik bir bitkidir. Kabukları kurutularak kullanılır. altı on iki metreye kadar boylanabilir. Uzun, silindir şeklinde gövdeye ve boyuna çatlaklı kahverengi bir kabuğa sahiptir. Dallarının uçlarında ağaç tepesinde beyazımsı, sarımsı küçük çiçekleri vardır. Taze yapraklar kırmızımsı bir renktedir. Daha sonra kahverengi ve yeşile döner. Tam güneş ve yarı gölge alanlarda yetiştirilmeye uygundur. Killi, tınlı topraklarda iyi gelişim gösterir. Ağır ve alkali topraklarda çok sevmez. Yol ağacı olarak ve peyzaj gölge amaçlı kullanılabilir. Tropikal iklim bitkisidir. Bakımı kolay bir bitkidir. Hastalık ve zararlar fazla görülmez. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki bitki bilgilendirme videosu için öneri yapmak isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamada bulunan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Optimum Peyzaj firması olarak izlediğiniz için teşekkür ederiz.